Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hijran Dayılar. Ee, bu videomda da sizlerle birlikte tunus işi ceket yapacağız. Baharlık bir ceket olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Gerekli malzemeler: orta kalınlıkta bir bambu ip, beş milim bir tunus şişi. Benim ee, normal tığ kullandım masaya çarpmaması için. Şimdi dilerseniz beraber yapalım. altmış dört zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, altmış yedi zincir çektim. Biraz fazla çektim. Ee, başlangıç yerinden fazlalığı sökebilirim. Şimdi tunus işini nasıl yapıyoruz? Bakın arkadaşlar. Batıyorum. İlmeklerimi her zincirden topluyorum. İlk önce ilmeklerimizi topluyoruz. Daha sonra ilmeklerimizi kapatıyoruz. Hızlıca ilk sıramızı yapalım. Ben ceketimi çizgili yapacağım. Lacivert beyaz. Siz dilerseniz düz renklerde de yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ben altmış dört ilmeğimi tığıma toparladım. Şimdi ilmeklerimi kapatıyorum. bir, ilk ilmeğimi kapattım. iki, bu şekilde ilmeklerimi kapatarak sıra sonuna geliyorum. Uzun tunus şişinde zorlananlar tunus şişini kesebilirsiniz arkadaşlar pense yardımıyla. Kısaltarak da kullanabilirsiniz ya da misinalı tunus şişi tercih edebilirsiniz. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi ikinci sıramı yapıyorum. Tekrar artık bu sıra daha kolay olacak çünkü yerlerimiz belli. İlmeklerimi tekrar çıkartıyorum. Hemen hızlıca sıra sonuna geleyim, tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Sıra sonunda dikkat etmemiz gereken nokta tek katını değil, bakın hem şu hem de arka katını alırsak örgümüz daha düzgün olur ve kenar ilmeklerimizden dolayı bu şekilde aldığımız için örgümüz düzgün olur. Şimdi tekrar ilmeklerimi toparlıyorum.
Şimdi ben çizgili yapacağım için beyaz ipime geçiyorum. İki ilmek kala kenarda da bütünlük sağlayabilmesi için beyaz ipimle içinden geçiyorum. Bir zincir çekerek beyaz ipimi kilitledim. Şimdi iki sıra lacivert, bir sıra beyaz olacak şekilde örgümü tamamlayacağım. Eğer siz düz renk yapmak istiyorsanız bu işlemi yapmanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, sıra sonumuza geldik. Ne yapıyoruz? Bir katı, ikinci katını aldım. Toplamayı sıra sonuna kadar yapalım. Evet, iki tane kaldı. Şimdi lacivert ipime geçiyorum.
İki sıra lacivert, bir sıra beyaz. Şimdi arkadaşlar kol evine kadar bu şekilde örgümüzü örelim. Kol evinde tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben otuz sıra ördüm. Şimdi kol evi kesimine geldik. Şimdi kol, kol evi kesimimizi de dört tane keseceğiz. Kesmeyi de şu şekilde yapıyoruz. Yani ilmek kaydırma. bir, iki, üç ve dört. Şimdi tekrar ilmeklerimi toparlıyorum. Sıra sonunda da dört ilmeğimizi örmeden bırakacağım. bir, iki, üç, dört. Sıra sonuna evet, sıra sonuna geldim. Bakın arkadaşlar, bir, iki, üç, dört ilmeğimi bıraktım. İlmeklerimi kapatıyorum. Evet, şimdi iki ilmek daha eksilteceğim. bir, iki. Sıra sonundan da iki ilmek bırakacağım. Evet arkadaşlar, sıra sonunda da iki ilmek daha bıraktım. İlmeklerimi kapatıyorum.
Evet, kol evi kesimimi gerçekleştirdim. Bakın şöyle bir kol evi kesintim oldu. Şimdi yirmi bir santim örüyorum. otuz altı beden olduğu için yirmi bir santimlik bir e, kol evi oyuntum bana yeterli gelecek. Örelim, tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ceketimizin arka kısmını hep birlikte bitirdik. Şimdi otuz sekiz zincirli önlerimizi öreceğiz. Yine aynı şekilde kol evimizi dört iki olarak keseceğiz. Yaka kısmında tekrar görüşelim.